Arkadaşlar merhaba. DESA'nın bilançosuna bakalım. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle e, bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız. Nakit döndürme süresinde değişen bir şey yok arkadaşlar. Net işletme sermayesinde herhangi bir sorun yok. Net borç yok. yedi yüz yetmiş dokuz milyon fazlalık var. Net yabancı para pozisyonu dört yüz seksen beş milyon artıda, o da öz kaynakların yüzde otuzuna denk geliyor. Dövizdeki yükselişin olumlu katkısı olur. Nakit akışında herhangi bir sorun yok. Çeyreklikte rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Stoklar yüzde kırk üç oranında artmış. Evet arkadaşlar, bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere, hasılattan başlayacağız. Dediğim gibi enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla dört yüz kırk altı, yüzde dört yüz kırk altı hasılat yaparken şu anda bu oran yüz yediye düşmüş. Yaklaşık dörtte üçünü kaybetmiş diyelim, yani öyle söyleyelim. Ciddi bir hasılat kaybı var arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yüz elli bir nokta yetmiş bir oranında bir FAVÖK üretirken şu anda bu oran kırk beşe düşmüş. Burada da ciddi bir kayıp var değil mi? üçte ikisini kaybetmiş. Hem hasılatın düşmesi hem fa-, e, FAVÖK'ün düşmesi ciddi problem oluşturuyor arkadaşlar. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yedi nokta kırk altı net kar üretirken şu anda da sekiz nokta elli yedi üretmiş e, sevgili arkadaşlar. Sadece net karda biraz e, bir, e, hafif bir artma var. E, faaliyet karı yoksa net kar demek ki faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. E, zaten burada da görülüyor faaliyet dışı gelir. Gördüğünüz gibi üç yüz kırk, üç yüz elli altı milyon bir faaliyet e, dışı gelir elde etmiş. E, yani kar da faaliyet dışı gelirlerden geliyor. Faaliyetlerden gelmiyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme. Ondan önce değerlendirme yapmış, ne kadar yapmış bakalım. Bu çeyrek yüzde seksen altı yapmış. Geçen e, çeyrekte yüzde iki yüz otuz üç yapmış. Basit toplamda yıl sonu ne yapmış diyelim. Geçen yıl yüzde iki yüz kırk, bu yıl yüzde yirmi iki oranında yapmış sevgili arkadaşlar. Ee, sonuç itibariyle çeyreklik olarak öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz doksan yedi büyüyen öz kaynak şu anda yüzde altmış beşe düşmüş. Orada da üçte iki oranında bir kayıp var. dörtte dört olumsuz devam ediyoruz arkadaşlar yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar yüzde dört yüz otuz olurken şu anda yüzde yüz bire girmiş. Burada da dörtte üç oranında kayıp var.
Dolayısıyla beşte beş kötü. Yani sonuçlar iyiye gitmiyor. Tamam, onu önemli değil. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız noktada fiyat hareketi, fiyatı neymiş? yirmi bir on iki iki bin yirmide bir altmışmış. Oradan bu yana öz kaynaklar bin altı yüz yetmiş bir giderken e, fiyat bin üç yüz kırk gitmiş e, sevgili arkadaşlar. beş yılın en düşük F K'sı dört nokta doksan beşmiş. Şu anda on bir otuz sekizde. E, bu da en düşüğünün yaklaşık iki nokta otuz katı yukarıda. beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır yetmiş beşmiş. Şu anda üç yetmiş sekizde. Bu da yaklaşık yüzde beş gibi, beş kat yukarıda gibi. Halka açıklık oranı yüzde on yedi nokta doksan altı, oldukça düşük bir rakam ee, sevgili arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi iki yetmiş olmuş. Bu da çok çok üç olur. Bu da olumludur. Şimdi e, bir önceki çeyrek bilançoda fiyatı yirmi altı yetmiş ikiymiş. E, oradan bu yana yüzde on üç yetmiş yedi, yani yüzde on dört gibi bir kayıp yapmış. E, bu iyi bir performans <coughs> değil arkadaşlar. Değil mi? Enflasyonu da baz alırsak aslında yüzde otuz gibi bir kayıp var. Zirvesi yirmi yedi sıfır sekizmiş. Oradan da yüzde on dört nokta doksan iki aşağıda. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçümler yapacağız. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bir takım ölçümler yapacağız. Ee, yapacağımız ölçümlerin birincisi şu olacak arkadaşlar. Defter değerimiz yani altı altmış üç ne kadar sürede yirmi üç lira sıfır dört kuruş olur mevcut şu büyümeyle, yüzde yüz bir büyümeyle. O da bir nokta yetmiş sekiz yıl, yani yirmi bir nokta dört ay. İşte ben bu üç çeyreklik baktığım için bilançolara üç aydan fazlasını ne görüyorum arkadaşlar? Ben bence çok fazla. Ben buna hava parası diyorum. Kimse yirmi bir aylık hava parasını önden vermemeli diye düşünüyorum. Ha, kalan e, karar da sizin. Şimdi diğer bir ölçümüze geleceğiz. Alternatif getiriyle ölçmeye. Defter değerimiz yani hisse başı düşen öz kaynak arkadaşlar altı altmış üç. Onu biz büyümeyle çoğaltırsak, yüz bir nokta on dokuz oranda çoğaltırsak bir yıl sonra mevcut koşullar sürdürdüğünde bizim bu şirketin öz kaynaklarının orta olarak kazancımız altı yetmiş bir. Peki bu altı yetmiş biri biz kazanmak için şirkete ne kadar ödüyoruz? yirmi üç lira sıfır dört. İşte biz bunu biz bunu yüzde elli bir ile faize koysak on bir lira yetmiş beş kuruş. Yine biz bunu herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan on iki lira kırk dört kuruş kazancımız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri ne yapmış arkadaşlar? Şirketin getirisinin bir nokta seksen altı katı. Böyle bilançolara ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Bilançonun kendisine mi olmamış diyoruz? Bilançoda zaten bütün değerler aşağı doğru gidiyor. Sadece bir net karda, çeyreklik net karda bir olumlu taraf var. O da faaliyet dışı gelirden gelmemiş. Yani bilançoda iyiye giden taraf yok. Bütün değerler bizi aşağı yön aşağı diyor, gösteriyor. İkinci şey, her halükarda bu şirket işte enflasyondan kaynaklanan bir öz kaynak büyümesi olsa da E, değil mi? O da e, sonuç itibariyle defter değerinin, yani şeyin enflasyonun iki katı diyelim. O zaman defter değerinin de iki katı olur. Niye dört katı olsun? E, sebep ne? Şimdi arkadaşlar bu bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Sen gelecekte bir çalışma yaparsın. Dersin ki tamam bu değerler kötü ama gelecekte şirket çok büyüyecek. Ee, ne kadar büyümesi lazım bu fiyatı hak etmesi için? Matematik bize şunu söylüyor. Diyor ki eğer sen bu kadar büyürsen o zaman bu fiyatı hak edersin. Bak eğer bu kadar büyümüş olsaydı ne olacaktı? Değil mi? Şirketin getirisi yükselecekti, enflasyona eşit olacaktı ve bir denge noktası olacaktı. Değil mi? Bunu düşünüyorsan, böyle bir büyüme bekliyorsan o zaman doğru yoldasın, problem yok. Böyle bir çalışma yaptıysan. Yok yapmadıysan böyle bir çalışma, o zaman matematik bize ikinci yolu gösteriyor. O zaman diyor ki mevcut büyümeyle senin olman gereken fiyat bu diyor. Yine matematik söylüyor, ben söylemiyorum. Bakın eğer böyle olsaydı ne olurdu? Böyle olsaydı on iki kırk iki olsaydı o zaman e, şirketin getirisiyle o on iki kırk ikiyi enflasyona yatırdığın zaman eşit olurdu. Yine denge noktası olurdu arkadaşlar. Şimdi işte burada en büyük problem defter değeri büyüme fiyat riskisinin birbirinden kopuk olması. Şimdi bu nedenle arkadaşlar siz yüzde yüz seksen yedi büyüyecek bir performans gördünüz mü? Ben göremedim. <clears throat> Göremediğim için arkadaşlar ben birinci yolu değil şu ikinci yolu tercih ederim. Yani fiyat gerileyecek. Fiyat böyle bir noktaya gelmeli ki enflasyonu ve faizi yenecek noktaya gelmeli. İşte, işte o zaman e, yatırım yapılabilir. Değer yatırım açısından yatırım yapılabilir e, pozisyona gelecek. Şu anda ne yapabilir? Şu anda tekrar yarın işte bugün, yani daha doğrusu ben bugün çekiyorum bunu. Ee, buradan elli lira olur mu, yüz lira olur mu, bin lira olur mu? Ben bunu bilmiyorum. Ee, böyle bir iddiam da yok. Fiyat buradan düşer çıkar. Beni de ilgilendirmiyor. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyatın nereye geleceğini bilmiyorum. Bak inanın bilmiyorum. Böyle bir öngörüm de yok. Böyle bir şeyim de yok. Dolayısıyla nereden alırsın, nereden satarsın e, karar senin. Ben sadece matematiksel olarak bilançolara bakıp yorum yapıyorum. Naçizane yaptığım bu. Ee, işte onun için yani fiyat yukarıya da gidebilir, aşağıda gidebilir. Zaten halka açıklık oranı on yedi doksan altı, bu küçücük bir rakam. Parası olan birisi de bunu istediği yere götürebilir. Tamam mı? Benim derdim bu değil. Sen bunu yapmak istiyorsan serbestsin. Yani trader istediği fiyattan alıp satabilir arkadaşlar. yüz milyon olsa bile o yüz milyondan alıp yüz bir milyona satmaya hedefler. Ama bir değer yatırımcısı e, fiyat alıp satmaz, değer alıp satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, büyüme potansiyeli, e, enflasyon, faiz. Bunların hepsinin korelasyonuyla, yani alternatif getirinin korelasyonuyla oluşan e, bir fiyattır arkadaşlar. İşte o nedenle değer yatırımcısı tavsiye etmiyoruz. Bu faizi ve enflasyonu yenen şirketler var. Borsa İstanbul'da hem de hatırı sayılı şirketler var. İlle de gidip faize, enflasyona yatırma ama başka şirketlere yatır. Ama sen ben fiyat hareketini oynayacağım diyorsan da o da sen bilirsin. Maharet işi, ister Ee, senin zaten temel analize bakmana gerek yok. Akşam yıldız falına bile baksan e, oradan e, bir feyiz alıp buradan para kazanabilirsin. Ama değer açısından e, cazip değil. Bu bilançoyu beğenmedim. Değerler aşağı gidiyor. Olmamış diyorum tek kelimeyle. Arkadaşlar burada bir sürü emek harcıyorum. Gerçekten bak sabahın köründe kalktım baktım bu bilançoyu sizi çekiyorum. Daha borsa açılmamış. Ya videoları beğenin, paylaşın be arkadaşlar ya. Bir emek var, emeğe saygı gösterin yani, değil mi? Ben size nasıl saygı gösteririm? Siz de bana e, saygı gösterin. Yani bunu seyrediyorsan bir beğeni tuşu parayla değil arkadaşlar. Basıyorsun, beğeniyorsun. E, sevgili arkadaşlar. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız e, bu tür yorumları da erkenden öğrenmiş olursunuz. E, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.